Of Allah'ım ya. Gerçekten çok yorgunum. Sabahtan beridir ayaklarımın üstündeyim. İlk önce gittim evlerde hizmetçilik yaptım. Şimdi de gelip inek sağıyorum bu hamile halimle. Gerçekten dayanacak gücüm kalmadı. <laughs> Neyse gidip de biraz dinleneyim. Sonra devam ederim. Burası sanki biraz iyi. <laughs> Burada belki biraz dinlenirim. Of of, bugün öyle bir güzel uyudum ki anlatamam. Öf, bu mısırlar niye biçilmemiş ya? Bu toprak niye böyle kuru? Aa, hiç mi sulamadınız, ne yaptınız? Bir şey de ekmemişsiniz buralara. Bu tarlanın hali ne böyle? Oo, Dilan Hanım. Dilan. Vallahi bu kadın hamile olduğundan beri hiçbir iş yapmıyor. Ay, elinden de gelmiyor ki. Kız kalksana. Dilan, kalk kalk. Ne halt ettiğinin farkında mısın sen? Ne oldu David? Niye bağırıyorsun ya böyle? Arkanda yapılacak o kadar iş var. Sen burada oturmuş uyuyorsun öyle mi? Ama bugün çok yorulmuştum. Yani bütün sabah evlerde çalışmıştım. Sonra geldim buraya işte şey yapıyordum. Hiçbir şey yapmıyordum ben biliyorum. Sen bu hamile olduğundan beri hiçbir iş yapmıyorsun. Niye? Ha? Bu naz kime ya? Kime kime? Ben seninle iş yapmak için evlendim. İş yapmak ne demek ya? Benim işimi yapmak için. Benim tarlamda çalışacaksın. O kadar. Ben seninle bunun için evlendim. Sen geliyorsun tüm gün yatıyorsun. Oh ne güzel. Böyle olmaz canım. Ya doğru düzgün çalışacaksın ya da boşuyorum seni. Ne? Ama ben çalışmıştım yani çok yorulmuştum. Hani biraz oturayım dinleneyim dedim. Ama hani böyle saatin de farkında değildim ya. Gerçekten hem hamileyim. Ne artık senin karnındaki bebeği ne de seni istiyorum. Defol git evimden. Boşuyorum seni. Ne demek boşuyorsun beni ya? Beni böyle karnımdaki bebekle sokağa mı bırakacaksın? Aynen öyle yapacağım. Seni istemiyorum. Şu karnındaki eziği de istemiyorum. Artık ne halin varsa görürsün. Defol git evimden. Seni istemiyorum artık. Tamam mı? Anlıyor musun? Yoksa bir daha söyleyeyim mi? David yapma. <laughs> Bunları uyumadan önce düşünmeliydin. İşini doğru düzgün yapmalıydın. Ve susmalıydın. Biz hep mi susacağız ya kadınlar olarak? Sen nasıl bir cahilsin? Evet susacaksın. Çünkü sen kadınsın. Ne? Yani sırf kadın diye konuşamam mı? Haklarım olamaz mı? Olamaz. Ya en azından bir karnındaki bebek erkek olsa, adam olsa tamam diyeceğim de o da senin gibi kız. Hadi, hadi daha fazla konuşmak istemiyorum. Peki.
Allah seni bildiği gibi yapsın Devin. Ben şimdi bu karnımdaki bebekle nasıl gideceğim? Nereye gideceğim? Ailemden herhangi birisi de yok. Tekrardan şehre mi dönmeliyim? Ama orada ne yapacağım ben tek başıma? Hiç kimsem yok benim ya. Ama dönmeliyim. Başka hiçbir yerim yok burada. <laughs> Hanımefendi, bilet ücretimiz 800 TL'dir. 800 TL mi? Ama benim sadece 100 TL'm var. Nasıl yapacağım ben ya? Maalesef ki sizlere bilet veremeyiz efendim. Öyle olması gerekiyor. Allah'ım. Ama benim de bu köy şehrinden artık kurtulmam lazım ya. Gitmem lazım. O şerefsizin yüzünü bile görmek istemiyorum. Hanımefendi, efendim, yardıma ihtiyacınız var sanırım. Ben sizlere yardım edebilirim. Paranın gerisini ben veririm. Hatta sizin yanınızda bu 100 TL kalsın. Ben hepsini öderim. Hayır, asla olmaz ya. Kabul edemem bunu. Hanımefendi, benim hediyem olsun. Bir şey olmaz. Aa, gerçekten mi? Hı hı. Sorun etmeyin lütfen. Buyurun şöyle benden alın. Ay çok teşekkür ederim ya. İyi ki varsınız. Ne demek, rica ederim. <laughs> Ya nereye gittiğimi bile bilmiyorum şu anda. Ama yeter ki oradan uzaklaşayım. Artık o pislik hayatından kurtulmak istiyorum. Yeni bir sayfa açmak istiyorum. Belki daha güzel şeyler olur. Değil mi kızım benim? Hı? Annen hep güçlü olacak kızım. Tamam mı bir tanem? Senden hiç vazgeçmeyeceğim. Annen çok güçlü. Bununla hep gurur duyacaksın. Sabah oldu. Aydınlık. Ay çok açım ya. Midem gurulduyor resmen. Ama biraz daha güçlü olmam lazım. Sonra başımın çaresine bakarım. Şimdi nereye gideceğimi öğrenmem lazım. Ben neredeyim hiçbir fikrim yok. Yeter ki yürüyorum. O kadar. Ay bunlar çok yabancı insanlar. Ya bu adamın tipi biraz güven veriyor. Şuna mı sorsam? Merhabalar. Merhabalar, ne oldu? Bir şey soracaktım da acaba. Buyurun buyurun sorun. Ben buraya yabancıyım da daha doğrusu kalacak yerim yok. Acaba böyle hani ucuza kalabileceğim bir yer var mı? Tabii tabii var. Ne kadar paran var ki kızım senin yani ona göre? Yani şu anlık sadece 100 TL'm var. 100 TL mi? <laughs> Ciddi misin? Maalesef yani param yok. Ama bir işe girip hemen çalışıp yani kendimi geçindirtmeye çalışacağım. İyi peki, bizim de 100 TL'lik bir odamız vardı sanırım. Gel gel sen benimle. Ciddi misiniz? Yardımcı olacak mısınız bana? Tabii ki de, tabii ki de. Gelin gelin benimle. <laughs> Çok teşekkürler ya. Uf, çok yol yürüdük ya. Bu adam beni nereye götürüyor böyle? Issız bir ada gibi bir şey. Gelin gelin, ulaştık. Sabahtan beridir yürüyoruz. Sonunda ulaştık ya. <laughs> Gelin gelin gelin. Heh. Burası odanız. Burası mı? Burası ne böyle ya? Bildiğin oda. Oda mı?
Bilmiyorum, daha da bir ev mi ne anlamadım ki. Neyse zaten tek gecelik bir şey olacak. Hadi parayı alayım. Ama daha ay başı olmadı ki. Canım ben önceden alıyorum parayı. Hadi ver. İşimiz gücümüz var aa. Tamam tamam vereyim. Buyurun şöyle. Vereyim şöyle sizlere. Şimdi burada uyuyabilir miyim? Uyuyabilirsiniz. İyi geceler. Hadi ben gidiyorum. Teşekkürler ama ben açım ya. Ne yapayım? Neyse burada bir şeyler var. Yersin, kendini idare edersin. Yapacak bir şey yok. Ay burası nasıl bir yer ya? Neyse başım çok kötü ağrıyor. Hemen uyumak istiyorum. Çok yorgunum. Ya bu benim girdiğim 10. market, alışveriş merkezi. Her yere girdim. İş istedim. Ya birisi bile mi istemez beni ya? Hamile olduğum için bütün bunlar. Hepsi de Dave'in yüzünden. Beni böyle çocuğumla bırakmasaydı sokakta bütün bunlar olmazdı. Acaba oraya geri mi dönsem? Hayır, hayır. Dilan ne diyorsun sen be? Asla oraya dönemezsin sen. Orası senin kovulduğun yer. Kovulduğun yerde bir dakika bile durmayacaksın. Anladın mı? Bu bir söz. Evet. Ben kendi başımın çaresine bakarım. O maaşı da, o parayı da alacağım. Kirayı da artık neyi de ödeyeceğim. Bir şeyler yapacağım. Kızım için çabalayacağım. Hepsi senin için anneciğim. Sabahtan beridir buradayım. Donuyorum resmen. Hava çok soğuk. Ve ben hala o odanın parasını toplayamadım. 2 aydır köpek gibi sokaklardayım, geziniyorum, sürünüyorum. Hala o parayı bulamadım. Ne yapacağım ben böyle Allah'ım sen bana yardım et. Ah, neyse benim elimde de bozuk kalmıştı zaten. Oğlum oğlum kurban olurum Allah rızası için, Allah rızası için. Abla ben de öğrenciyim vallahi ama bunlar benim elimde kalan. Buyur Allah versin ablam. Oy Allah sana uzun ömür versin kardeşim. Başarıların devamını diliyorum. Allah'ım çok teşekkür ederim. Ama Allah'ım gerçekten geçinemiyorum. Bunlarla ne yapacağım ben? Daha bir aylığın kirasının parasını ödeyemedim. Ay inşallah yine o kiracı karşıma çıkmaz ya. Ben daha parayı toplamadım. Nasıl vereceğim? Kesinlikle beni bu odadan kovacak. Allah'ım sen bana yardım et. Ben şimdi ne diyeceğim? Nasıl konuşacağım onunla? Of, inşallah beni evden kovmaz. Of. Aa Dilan Hanım, siz buralara gelir miydiniz? Karşıma çıkar mıydınız? He?
Sen kaç aydır paraları vermiyorsun he? Kaç aydır, kaç kaç? Ben kaç aydır senden paraları istiyorum? 2, 2, 2 ay. Artık verecek misin, vermeyecek misin? Bak ya yarın parayı getirirsin ya da ben seni bu evden... Oda! Ya bu odayı bana çok mu görüyorsun ya? Toplayacağım diyorum. Ama gerçekten çalışamıyorum ya. Hamileyim diyorum, hamile. Hamile bir insan bu soğukta nasıl çalışabilir? Nereden iş bulabilir? Parayı nasıl toplayabilir? Senin hiç vicdanın yok mu ya? Ben nasıl halledeceğim bu parayı? Biraz sabreder misin lütfen? Sabretmiyorum. Ya yarın getirirsin ya bu evden kovulursun. Oldu bitti. Anladın mı? Peki, peki halletmeye çalışacağım. İyi, iyi. İnşallah yaparsın artık ya. Yağmur yağmaya başladı. Ben odama gideyim. Kaç sen böyle, kaç kaç. Ama o paralar gelecek Dilan Hanım. Gelecek gelecek.
Ya ben nasıl toplayacağım o kadar parayı? Allah'ım sen bana yardım et. Ya zar zor kendi yemeğimi buluyorum. Yatacak doğru düzgün bir sıcacık bir yerim de yok. Of, ağlamak istiyorum. Ama güçlü olmam lazım. Kızım için ağlamamam lazım. Güçlü olmam lazım. Aa, karnıma bir sancı girdi sanırım. Ay çok kötüyüm ya. Ne yapacağım ben? Doğurmam mı? Yok be. Şimdi doğurmam ben. Ay, ay çok kötüyüm. Ay doğurmama da çok az kaldı. Ama tabii şimdi doğurmam. Ama çok az kaldı. Şimdi onun masrafları, bebeğin sütü, kıyafetleri. Nerede kalacağı Allah'ım. <laughs> Lütfen, lütfen Allah rızası için yardım eder misiniz? Lütfen yardım edin, lütfen. Küçük bir şey olsa bile lütfen. Lütfen Allah rızası için yardım edin. Bak hamileyim, bebeğimin sütü, her şey lazım. Kıyafetleri de yok. Nerede kalacağım ben? Lütfen yardım edin bana. Lütfen yardım edin. Allah rızası için, Allah rızası için yardım edin bana. Hiç kimsem yok. Fakirim, acizim. Lütfen yardım edin bana. Of, bugün de hiç kimse bana bir şey vermek istemedi. Sadece 2 TL toplayabildim. Ben bu 2 TL ile ne yapayım? Sakız bile gelmiyor artık. <laughs> Ah, ah, ne? Karnım çok kötü ağrıyor. Sanırım doğuruyorum ben. Aa, ne yapacağım ben ya? Çok kötü oldum. Bayılacağım gibi. Yardım edin. Yardım edin. Ah. Yardım edin bana. Çok kötüyüm. Doğuracağım.
Aa, doğuracak galiba bu kadın. Hamile ya. Bence hemen bunu bir hastaneye kaldıralım. Hadi gelin benim arabamla. Arabam var. Evet evet, hemen kaldırıp götürelim bunu hastaneye. Hemen hemen.
Ben neredeyim ya? Burası neresi böyle? Çok sessiz, çok soğuk. Kim getirdi beni buraya? Kızım, kızım, anneciğim. <gasps> Bir dakika. Neredeyim ben? Ben neredeyim? Karnım, kızım. Yoksa düşündüğüm şey mi? Ben hastanedeyim. Kızım, benim kızım nerede? Neredeyim ben? Kızım. Kimse var mı? Sesimi duyuyor musunuz? <laughs> Ne yapacağım ben burada?
Hanımefendi, hanımefendi sakin olur musunuz lütfen? Ama böyle olmaz. Siz hastanedesiniz, evde değil. Böyle bağıramazsınız. Diğer hastaları da rahatsız ediyorsunuz ya.
Çok pardon ama ben şu an hastanedeyim. Ama benim kızım nerede? Kızım.
Merak etmeyin. Siz güvenlisiniz. Kızınız da güvenliği sağlanıyor. O yan odada. İsterseniz sizlere kızınızı getirebilirim ama lütfen sakin olun.
Sakinim, sakinim. Ama parayı kim ödedi ya? Ben vermedim ki, nasıl vereceğim ya? Uf.
Merak etmeyin. Sizin ücreti galiba bir başkası ödedi.
Ne? Kim ödedi ya?
Efendim maalesef öyle bilgiler veremiyoruz ama zengin ve tanınmış birisi. O böyle fiyatı karşılamak istedi. Çünkü sizin maddi durumunuzun kötü olduğunu biliyor. Hiç merak etmeyin, o konuda bir sıkıntı yok.
Gerçekten mi? Allah razı olsun ondan. Ay Allah'ım, içimi ferahlattın ya. Ben sana güveniyordum Allah'ım. Bir çözüm bulacağına inanıyordum. Kızımı görmek istiyorum.
Hemen getiriyorum efendim.
Kızım, bir tanem. Sonunda seni kucaklayabileceğim, öpeceğim. O mis kokunu koklayabileceğim. Birlikte oyunlar oynayabileceğiz, birlikte uyuyacağız. Kurban olurum. Canım bir tanem kızım benim. Seni çok seviyorum. Sana söz veriyorum. Ne olursa olsun yıkılmayacağım. Sana çok iyi bir annelik yapacağım.
Ay çok tatlı ya. Hayırlı olsun. Nur topu gibi bir tane çocuğunuz oldu. Heh. Buyurun alın kucağınıza.
Ay annem benim. Canım kızım.
Ay <laughs> çok tatlı. <laughs> Hayırlı olsun, geçmiş olsun tekrardan. Teşekkür ederim. Annesi sana kurban olsun. Sen ne kadar tatlısın öyle. <laughs> Ay aynı ben ya. Ay Allah'tan o babasına benzememiş. Şükürler olsun sana ya Rabbim. O köpek babasına benzetmediğin için. Kurban olurum sana annem. Canım benim, biricik kızım. Taburcuyuz sanırım. Kalkalım artık buradan. Burada daha fazla kalmak istemiyorum. Evimize gidelim, tamam mı anneciğim? Hadi ben üstümü değiştireyim. Biz artık evimize gidelim. Burada kalmamalıyız. Selamlar. Selamlar, hoş geldiniz efendim. Buyurun, ne istemiştiniz? Benim kızım yeni doğdu yani. 2 günlük. Onun için mama alacaktım da. Ha, mama mı alacaktınız? Yeni doğmuş. Evet, 2 günlük falan. Tamam, ben hemen sizlere yazayım. Reçeteniz yok değil mi? Yok yok, doktorumuz yazmadı. Reçetesi ise efendim sizden para alacağız. Para mı? Ama ben ödeyemem ki yani. Efendim vallahi öyle, doktorunuz yazmışsa reçeteliyse bedava hastanemizden, ama reçetesizse parayı ödemek zorundasınız. Allah'ım, nasıl yapacağım ben ya? Ay hanımefendi hadi ya. 2 saattir sıra bekliyoruz burada. Ödeyecek misiniz, ödemeyecek misiniz? Ha, yok yok, ödeyemeyeceğim. Hanımefendi ya ne var? Burada olduğumu görmüyor musun? İkide bir dürtmek ne ya? Sıranı beklesene. Demek öyle ha? Sen bana sesini yükseltiyorsun. Evet, yükseltirim. Demek öyle. Bak şimdi ben seni tutup böyle çocuğunu tekmelemez miyim? Ne yapıyorsun sen? Çocuğuma dokunma, çocuğuma dokunma. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Demek öyle. Bak ben seni şimdi saçı başından... Ay, ya! Ah, çocuğuma ne yaptın sen? Hah, böyle işte. 2 saattir geç artık diyoruz. Ay, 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 havlıyorsun burada. Hah, iyi oldu. Ben seni çok pis edeceğim. Sen benim çocuğuma nasıl dokunursun ya? O daha yeni doğmuş bebek o. Vicdansız.